Evet arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda yine Clash Royale'deyiz. Şampiyon üçlü çekilişine gireceğiz. Bakalım, hadi bakalım. Girelim ve çekelim arkadaşlar. Ne çekeceğiz? Evet, bu videoda bir şeyler çekiyoruz. Dur bakayım. Ee, abi kararsız kaldım. Neyi alayım lan buradan? Adam büyük ihtimalle Pekka'yı alabilir. Ee, neyse ama Prens'le başlayalım abi. Çok kararsız kaldım. Elektro şu şok makinesini mi alsak? Şu neydi lan bu amına koyayım? Silahşörü, silahşörü mü alsam? Abi çok kararsızım ama Pekka'yı almış olmasından korktuğum için. Abi tamam gel Cehennem Kulesi, keşke iskeletleri alsaydık. Abi çarpma mı oklar mı? Oklar, tamam gel abi. Ananı avradını. Abi şu ortadakini hiç kullanmadım ki ben ya. Abi uzun süredir ara vermiştim. Ananı avradını. Gel lan, hem denemiş olalım. Hadi lan gel. Lan ha komple çekiyoruz değil mi? Ben ha, tamam amına, tamam tamam gel. Abi balon mu değil mi? Lan hiç rakibe sunduklarına hiç bakmadım amına koyayım ya. Vay anasını avradını. Abi balonu alacağım. Abi yapma, balon bilemedim. Zehir gel abi. Lan oğlum çok kararsızım ya oğlum. Kara şövalye mi oduncu mu? At, tamam lan zaten oduncuyu alacaktım, tamam amına koyayım tamam. Hadi bakalım lan, ne kara şövalyesi, kara prensti lan o, tamam hadi bismillah bakalım başlayalım. You Shellman, oğlum bu ne lan, Goblin Eşteyn, bu ne amına koyayım ya. Anan avradım, bunun arkasında biri daha varmış, o diğer tarafa gitti amına koyayım. Bunu uzun süre ya bu kart geldiğinden beri hiç kullanmadım neredeyse bunu. Ya abi vay ananı avradını ya, ne atayım amına koyayım ben buna şimdi ya. Gel abi sen şöyle bir oduncuyla bir çiftleşin bakayım orada siz. Abi gel bakayım şöyle, şok birliğiymiş lan bunun adı da. Hiç dikkat etmedim bunun ismine daha. An lan! Oğlum onu bana sunmamış mıydın aynı şeyi? Vay ananı avradını. Neyse abi kartı atmayacağım. Aga. Ananı avradını kaç iksir kullandım falan hiç dikkat etmedim lan. <laughs> Neyse bakalım hadi. Abi tamam şimdi prens balon iş yapar mı? Götümüze de patlayabilir abi. Neyse prensin ananı avradını senin ters kaşın ya abi. Tamam balonu da şu atalım şuradan. Abi hadi minyon falan bir şey at lan. Abi. Abi şimdi lan o neydi lan lan. Aa, anan avradını neyse tamam gel felaket kulesi gel abi. Oo balon vuruyor amına koyayım, balon çok iyi vurdu abi gel. İyi oyundu. Saldın mı lan? Kokusu geldi amına koyayım, saldın mı? Ananı avradını saldı, kokusu geldi. Ananı avradını ya.
Abi korktu buralar, korktu. Saldı adam. Abi Goblin Eşteyn. Bu ne amına koyayım, Frankenstein gibi ismini söyleyemiyorum amına koyayım. Siktir et ya, hadi koyduk gidiyoruz bakalım. Hadi güzel tamam. Üç taca mı koşsak lan? Abi vallahi salmış adam ya. Eyvallah dayıoğlu. Tamam hadi. Abi hadi. Şu üç tacımızı alalım da diğer maça bir girelim ya. Bu Saldı amına koyayım, böyle salarsın işte amına koyayım. Bilmediğim kartla oynadım ve saldın amına koyayım yani. Ya bir bakalım ne yapıyormuş lan bu. Lan bunu rakipler bana çok kullandı ama vallahi bu kartı kullanmamıştım ya. Vay ananı avradını. İlk defa kullandım ve maçı da aldık abi. Tamam güzel. Hadi bakalım bir daha çekilişelim. Çekilişelim. Cümleyi siz çözersiniz artık. Ya gel abi gel. Çarpma candır abi. Valkyrie kiri kiri. Ha, şu fişekçimizi alalım abi. Ee, abi hiç gene rakip ne alıyor? Rakibe ne tavsiye etti? Hiç bakmadım ya. Abi madenci mi? İskelet balonu mu? Neyse aldık abi. Mini Pekka mı? Haydut mu? Mini Pekka gel lan gel hadi. Amına koyayım Pekka'sızlık başıma vurdu amına koyayım. Gel abi sen. Abi. Bu ne ya amına koyayım? Bunu ben hiç görmedim ortadakini lan. Oğlum ben oyunu bıraktığımdan beri neler geldi bu oyuna. Gel lan seni de deneyeceğim. Gel lan ilk defa deneyeceğim seni lan koyayım. Gel ya. Abi dondurma mı roket mi? Dondurma abi, havalar ısındı. Mart ayındayız ama götümüz yanıyor. <laughs> Neyse bakalım hadi. Sıkar. Bakalım kim kimi sıkıyormuş lan. Hadi lan. Lan amına koyayım bu ne ne amına koyayım, hiç kullanmadım ben bunu daha önce. Gel abi şuradan elektro dev. Abi balıkçı. Ha bak işte rakip de onu almış amına koyayım. Vay anasını avradını. Ben onu biz <laughs> açılmadı galiba amına koyayım o bende ya, neyse. Şuradan fış fışçıyla bir hemen atlayalım. Abi bunun ne olduğunu gram bilmiyorum ama Küçük Prens ne amına koyayım, ne yapıyorsun sen? Ya siktir git amına koyayım, bu ne ya? Koş lan Valkyrie amına koyayım, klasik ne güzel. Hani bu iki bin on yediye dönüyordu. Neren döndü amına koyayım? At şu madenciyi de şuradan. Ananı avradını ya. Abi lan balıkçı lan oğlum, madenciye dönmemiş miydin sen? Yavşak ya. Madenci oradan gariban gariban tıklıyor amına koyayım. Cımbız verseydin daha çok hasar verirdin ya. Bu ne amına koyayım. Neyse güzel abi, bin dokuz yüz elli sekiz. Amına koyayım bin dokuz yüz elli sekizde ne oldu amına koyayım onu bile bilmiyorum. Neyse siktir et, bir şey uyduracaktım da. Neyse bilenler yazsın amına koyayım, bin dokuz yüz elli sekizde dünyada ne olmuş olabilir <laughs> önemli. Yazın lan, bilen varsa yazsın amına koyayım. Şuradan elektrodev. Abi şu fişekçi fişekçi. Lan amına koyayım benim. Ha iki bin altı yüz altmış sekizmiş lan, ben aynı sandım lan. Amına koyayım diyorum ki bunun yanında niye can azalmış diyorum. Lan bu da mı saldı amına koyayım ya.
Amına koyayım ikide iki salıyorsunuz lan. Oğlum yeter, bok kokusundan geberdim. Osurmayın artık, salmayın. Ne yapıyorsun sen küçük prens? Neyse görmüş oldum. Vay ananı avradını, böyle bir şeyler yapıyormuş. Ya amına koyayım herkes de salmasın amına koyayım şu maçı ya. Kaybetsem daha iyi amına koyayım böyle korkak adamlarla. Neyi sıktı amına koyayım? Sıkar koymuşsun bir de. Sıkıyorsa oyna amına koyduğum ya. Salmayın amına koyayım maçı, salmayın lan. Oğlum şansa bak ya. Gel amına koyayım. Ne alayım amına koyayım buradan? Şu Hintli keşişi mi alsak? Vay ananı avradını ya. Gel abi iskelet, neysen her ne bokuysan. Gel balon. Gel amına koyayım eli. Lan gene rakibe bakmıyorum amına koyayım. üç dört tane kart aldı adam, ben hala rakip neyin arasına seçiyor bilmiyorum ya. Abi ya siktir et amına koyayım. Lan elit barbar alsak çok mu pahalı olacak deste ya. Alıyorum amına koyayım, riske giriyorum ya. Siktir et, zaten sinirim bozuldu. Gel lan alev topu. Ananı keşke oku alsaydım ya. Elektro canımsın, ciğerimsin, böbreğimin taşısın, gel. Eee prens abi, prens, tamam sakin. Aa Valkür gel canım benim. Turuncu saçını yesinler senin ve Tomruk. Tamam abi. Havaya sadece elektro ve alev topu vuruyor amına koyayım. Bu ne lan? Neyse balon bizde amına koyayım. Tamam balon bizde. Hadi bakalım balon mu çıkacak araya? Aa Türkmüş lan, Hap yirmi üç. Kanka videoyu izlersen hani burada küfür müfür çıkarsa ağzından şahsa ait değil yani. Sana etmiyorum. Buradaki karakterlere ediyorum amına koyayım. Hadi.
In the boulevard, going hard, I be on the job. I can't take a loss, watch your mouth and the way you talk. In the boulevard, going hard, I be on the job. I can't take a loss, watch your mouth and the way you talk. In the boulevard. In